Herkese merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür ben de çok çok iyiyim. Bugünkü video konum şöyle görmüş olduğunuz gibi lavabo temizliği ve şu musluk bataryası temizliği. Bakın görmüş olduğunuz üzere bayağı bir kirlenmiş durumda. Ben şu karışım ile yine buraları temizleyeceğim efendim. Dediğim gibi bu karışım bir tek yağlarda etkili olmuyor. Bildiğiniz kireç lekelerinde, bildiğiniz her türlü lekede etkili olabiliyor. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden videoma başlamak istiyorum. Şimdi şuralar bir yumuşaya dursun. Benim burası kırılmıştı bu arada. <laughs> Dolaptan bir şey alırken kırılıverdi efendim. Orası nedir diye sakın <laughs> sormayın. Evet, şimdi onu oraya koyuverdim. Evet, şimdi şöyle bir süngerim var efendim. Bu süngerimin sert tarafıyla silmeye başlıyorum. Öncelikli olarak şuradan başlasam daha iyi olacak gibi. Bakın musluk bataryamın da parlaklığını sağlayacak bu karışım. Bu karışımın ne olduğunu daha önce de paylaşmıştım. Videomu buradan ilk kez izleyenler için, bu karışımı ilk kez görenler için bundan iki önce paylaşım yaptığım bir videom var. Onları izleyebilirsiniz. Bunu her yerde kullanabiliyorsunuz. Yani ben bundan önceki videomda da ocağımda kullandım bu karışımı. Yani kısaca aklınızın alabildiği her yerde bunu kullanabilirsiniz. Cam temizliğinde bile kullanabilirsiniz ama camı birazcık buğulu bırakacaktır. Hatta camı birazcık değil, bayağı bir buğulu bırakacaktır. Aslına bakarsanız cam temizliğinde pek de tasvip etmiyorum. Bakın tertemiz oldu. Işıl ışıl oldu. Şu kısımlara da sıkmak istiyorum. Eğer kirli, paslı bir yer varsa temizlesin diye.
Şöyle şuradan başlamak istiyorum. Bakın buralar hep kırık kırık efendim. Sakın yanlış anlaşılmasın. Buralar zaten çivi. Şu kısımlar. Hani onlar da yanlış anlaşılmasın. Hani bazı arkadaşlar yüzünden böyle bazı şeyleri açıklama gereğinde bulunabiliyoruz efendim. Şöyle bir ıslatmak istiyorum bezimi. Şu silikon bu arada kara kara duruyor ama kesinlikle herhangi bir pislik değildir. Bakın çelikleri de çok güzel parlatma özelliğine sahiptir. Çelikleri, kromları, bu karışım. Yani öyle kalkıp da çamaşır sularında boğulmanıza hiç ama hiç gerek yok efendim. Böyle güzel elimizin altında doğal, çok güzel temizleyen karışımlarımız veya deterjanlarımız varken kalkıp da çamaşır sularında boğulmamalıyız diye düşünüyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz üzere köpürmeyen bir karışım. İsterseniz içerisine bulaşık deterjanı da koyabilirsiniz. Bakın şu lavabo bataryasında da harika sonuçlar alıyorum ben. Özellikle şu fayanslarda dediğim gibi tertemiz sonuçlar veriyor. Şu kısım boya lekesi, orası çıkmıyor bir türlü. Şimdi ben bunu bir de en son yaptım. Şöyle bir bakın. Bu arada tertemiz oldu. Karışımım şu. Dediğim gibi yapmadan önce her zaman şöyle bir çalkalıyoruz. Şöyle. Bakın. Şöyle köpük köpük olduğu zaman zaten hani kullanıma hazır oluyor. Bakın. Ben en son yine buraları da bir kurutacağım tabii. Bunu sıkmamdaki en büyük yegane sebep, ben köpük köpük iş yapmayı çok seviyorum. Şimdi bu böyle köpürmedi ya. Özellikle de böyle lavabomsu yerlerde köpürmediği zaman bilmiyorum niyeyse temiz olmuş hissiyatına <laughs> girmiyorum o yüzden. Ayrıyeten kullandığımız el sabunu var ya, onu kullandım.
Oh, böyle tertemiz oldu. Mis gibi oldu. Şimdi ben bunu duruluyorum ve kurulama bezimle gelip gözünüzün önünde şunu kurutuyorum. Evet, şimdi ben kurulama bezimi aldım ve geldim. Öncelikle şu bataryamı bir silmek istiyorum. Bakın hanımlar, arkadaşlar, bilmeyenler için söylemek istiyorum, şunu belirtmek istiyorum. Bu şekil, bu hale çamaşır suyu kullandığım için geldi. Siz sakın bu hatayı yapmayın. Çamaşır suyunun zaten nasıl zararlı olduğunu aslında bakın buradan da anlayabiliyoruz. Bakın şöyle yanık yanık bir iz oluşuverdi ve ne yaptıysam ama ne yaptıysam ben onu bir türlü çıkartamadım. Zaten kazınmış gibi gözüküyor. En fazla şöyle bakın. Bakın bunu kazımak gerekiyor. O da zaten buna zarar verecektir. Zarar vermesindense bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum artık. Yapacak bir şey yok. Ama siz arkadaşlarım, hanımefendiler bu hataya düşmeyin. Bu hatayı yapmayın. Onu belirtmek istedim ilk etapta. Şimdi ben bunu bir kuruttum. Bu kuruyuverdi artık, bakın. Bakın gıcır gıcır oldu. Ve tertemiz oldu. Bakın parlıyor resmen. Şimdi burayı da kurutacağım. Pardon, önce şurayı kurutacağım. Burayı da bir güzel kurutmak istiyorum yapmışken. Yani kalkıp da pahalı pahalı deterjanlara, tehlikeli tehlikeli deterjanlara para vermenin hiçbir manası yok efendim. Bakın artık o kadar tertemiz oldu ki şu gıcır gıcır ediyor. Gerçekten. Ve bir çamaşır suyu ile temizlenmiş kadar tertemiz ve bembeyaz oldu. Ve bu çamaşır suyundan daha çok iş görecek ve bakın, bakın gıcır gıcır ediyor. Çünkü bunun içerisinde yumuşatıcı olduğu için daha geç yağlanıp, daha geç kirlenip, daha geç kireçlenecek. Bakın tertemiz oldu. Ben temizlediğim bir yer olduğu zaman bütün hanımlar öyledir. Gidip gelip bakarım, gidip gelip bakarım.
Yani bu normalde burayı zaten her gün temizliyorum. Her gün temizliyorum. Ama elimde şu karışım olmadığı zamanlar hemen kalkıp yapmanın derdine düşürüyorum ve yapıyorum. Ben evimde zaten parlatıcıyı bulaşıklar için kullanmıyorum. Daha çok temizlik için kullanıyorum. Bulaşık makinesine ben genelde sirke koyuyorum parlatması için ve o da çok etkili ve güzel oluyor. Bu şekilde efendim. Şimdi şöyle bu karışımın içerisinde neler vardı bir daha bir hatırlayalım. Bir çay bardağı kadar parlatıcı, bir kapak kendi kapağıyla Arap sabunu ve yine kendi kapağıyla o 5 kiloluk yumuşatıcılar var ya, kendi kapağıyla yumuşatıcı. Zaten yumuşatıcı çok az koyuyorsunuz. Yani bir yemek kaşığı kadar diyebilirim. Bir de bir yemek kaşığı karbonat efendim. Hepsi bu kadar. Ve alın size harika bir yağ çöz. Bu şekilde efendim. Ben de videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.